Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kim daha çok acı e, pul biber yer challenge yapacağız. Başlayalım. Arkadaşım Hilal ve kardeşim Burak'la birlikte yapacağız. Suyumuzu da aldık, yanabilirler. Koyalım şöyle suyumuzu. Evet. Şöyle tut kamerayı onlara doğru. Göreceğiz diyorlar birbirlerine rakipler. Ellerine döküyoruz pul biberi. Getirler, getirin. Gel böyle. Bayağı dolduralım pul biberleri.
Tamam. Tamam. Tamam Rabiş. Pul biber fabrikamız yok bizim.
<laughs> Şöyle gösterelim, inanmıyorsanız pul biber bu.
Tamam tamam. Tamam Rabiş, pul biber fabrikamız mı var?
Şimdi herkes bir avucunu da doldurun ve pul biberleri göster kameraya. Yiyorlar. Ye ye. Ağzını göster, ağzının içini göster, göster, göster. Yiyor, yiyor.
İğrenç.
O da yiyor, yiyor. Yandınız mı? Yandınız mı? Su iç.
Hayır.
Tamam. Demek ki hala rakipteniz. Biraz daha. Yandı. Bence biraz sabret.
İçebilir miyim?
Bence biraz sabret. İçen kaybediyor. Sabret. Tükürme. Getir.
Rabia acayip acı.
Acı.
Fazla doldurma var, acayip acı.
Hepinize eşit dolduruyorum. Al bakalım.
Tamam.
Şimdi bir daha yutacaklar.
Aa, iki dakika bekleyebilir miyiz?
<sighs> Yandı.
Ben yanmadım. Ben yiyorum.
Kameraya göster elini.
Aa!
Pul biber var. Göster. Bak onda da var pul biber.
Ay. Yanıyorum, yanıyorum.
İnanmıyorsanız. Yanıyorlar. Tutuşuyorlar.
Yiyorum.
Yiyorlar. Yedi Burak yedi. Yaladı elini. Göster elini. Elini göster. Sen de ye. Yedin mi? Yala elini. Bir tane bile kalmayacak orada. Yalıyorlar ellerini. İğrenç. Tamam. Tamam. Okeydir. Şimdi hala beraberiz.
Ay çok acı. Hiç acı değil. Çok acı.
Beraberiz.
Rabia yanıyor. Sen niye yemiyorsun?
Ben alerjim var. <laughs> Alerjim var acıya. Vereyim biraz.
Tamam.
Bakalım hala pes edecekler mi? Üçüncü avuçlarını yiyorlar. Az veriyoruz çünkü tıkanabilirler. Malum. Evet.
Ellerimizi gösterelim bence bırak.
Göster ellerini.
İnanmazlar belki.
Elini çek.
Sokarım bak, sokarım. Çok tatlıyız.
Ye, ye. Üç, iki, bir, ye, ye, ye. Yala. Kalmayacak, kalmayacak, kalmayacak. Ağzının kenarlarında da kalmış, kalmayacak. Kalmayacak. Elinizi daha yalayın, kal kalmayacak. Kalmayacak. Getirin elinizi. Tamam mı?
Tamam.
Tamamdır.
Aa!
Hala beraberler. Kim pes edecek?
Aa!
Kim pes edecek? Hadi bakalım.
Burak sen hiç yanıyor gibi gözükmüyorsun ya.
Yanmıyor.
Bence çok da azıcık daha bana çok.
Gel böyle.
Koy.
Yanmıyorlar, yanmıyorlar.
Bak buraya az koyuyorsun bak. Az, az ibresinden koyuyorsun.
Bak bak bak, kardeşim diyor hiç torpil yapmıyorum. Bak bak bak. Doldurdum gördüğünüz gibi. Şimdi sen getir elini.
Ah.
Dolduruyorum. Doldurduk.
Ay ellerim.
Ye. Yere mi serpiyorsun sen?
Yok. Azıcık daha koy.
Pes etmiyorlar herhalde, pul biber bitecek.
Rabiş bence yeter bu kadar. Pul biber fabrik.
Artık biriniz pes etsin. Artık biriniz pes etsin. Pes ediyor. Hilal pes ediyor. Kazanan Burak. <laughs> Gördüğünüz gibi acılıktan geberiyor Hilal. Hilal geberiyor. Suyu dikti. Burak artık sen de su hakkını kazandı. Getir.
Yok ben içmiyorum.
İçmeyecek.
Ben içmiyorum.
Suyu bitirecek herhalde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ben içmiyorum.
Abone olmayı unutmayın. Sizin için bu pul biberi yedik.
Abone olun ben. Bak abone olun, çok pis yandım.
Pul biberi yedik sizin için. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.
Bir daha acı.